Beni göreceğini söylemiş. Buraya seni uyarmaya geldim. Bana saygısızlığa devam edersen bu işin rengi değişecek.
Git buradan Shiniqwa. Beni korkutmuyorsun.
Bu iş buraya kadar. Senin gözlerine biraz daha gölge lazım. Gel bakalım.
Yanlış beyaza çarptın pislik. Taibo'dan sevgilerle. Günde iki saat, haftada beş gün.
Mahalleden sevgilerle günde yirmi dört saat ömür boyu. Biliyor musun? Sıska bir beyaz olarak oldukça iyisin. Bir daha sakın benimle bu sohbeti etmeye kalkışma. Tamam mı?